Öncelikle herkese hayırlı uğurlu bir sezon olmasını diliyorum. Sezonu en geç kapayan takım olarak yine en geç biz açmamız gerekiyor diye düşündük. Ve bence oyuncu arkadaşlarımıza yeterli süre olarak tatil verdik. Onlara da son 10 günde yapmaları gerektiği yönünde antrenmanlar planladık. Buraya bir nebze hazır gelmeleri adına. Başakşehir Futbol Kulübü'nün kurulduğu günden beri tek bir hedefi var ülkemizi Avrupa Kupalarında temsil etmek. Bunu da büyük oranda yakaladı. Ligimizde şampiyonluğu yakaladı. Kupa finalleri oynadı. Hem futbolcu olarak hem teknik adam olarak ben de bunu içinde yer aldım. Bundan dolayı çok mutlu ve gururluyum. Bu sene de yine hedefimiz net bir şekilde yine büyük takımları zorlayarak onların arasında yer alabileceğimizi geçmişte gösterdiğimiz gibi yine herkese göstermek. Net bir şekilde Avrupa Kupaları hedefimiz diye genel ...bir değerlendirme yapabilirim. Ee, açıkçası artık... ...geçmişe oranla Türk futbolundaki... ...ekonomiyi düşündüğünüzde... ...yine sağ olsun yönetimimiz bize transfer yapma... ...imkanı verdi. Ona göre hazırlıklarımız var. Aslında biz... ...bir ay yakın süredir net bir şekilde... ...çalışıyoruz ekibimle beraber... Çok yakın süre içerisinde zaten bazı transferlerimizi de açıklayacağız. Şu an için gerçek olan bir şey var Türk futbolunda. O da artık transfer yapmak büyük kulüpler dışındaki kulüpler için çok zor. Ekonomisi futbolun ekonomisi geçmişe oranda bence onda bir oranında. E, geriledi. Geçmişte 10 kazanan kulüpler bugün bir kazanıyorlar. E, başarıya karşılık olarak e, özellikle ligimizdeki yayın ihalesi sonrası oluşan süreç kulüpler adına bence çok e, sağlıklı ilerlemiyor. E, çünkü gelir gider bakıldığında hemen hemen bütün kulüpler bence sezonu genelde eksi halinde kapatıyorlar. Ama e, Sayın Başkanımız önderliğinde yönetimimiz bize yine bir sağ olsun e, bir bütçe hazırladılar transferler adına. Biz de elimizden geldiğince belli mevkilere net dört tane oyuncu almayı düşünüyoruz. Bunlarla beraber belki ilerleyen süreçte bir iki arkadaş da aramıza katılırsa bence yine önümüzdeki sene Avrupa Kupalarına katılabilecek güçte bir takım hazırlayacağız inşallah. Onları görürsünüz zaten. Önemli oyuncular transfer etmek istiyoruz. Bunun içinde ciddi bir çalışma var. Gerek yönetimdeki büyüklerimiz, gerek benle beraber olan arkadaşlarım hoca ekibimiz. Elimizden geldiğince en doğru oyuncuları e, takıma kazandırmaya çalışacağız. E, geçmişte büyük takımlarda forma şansı bulmuş oyuncular yok. Biz birazcık daha net, majör oyuncular, büyük ilklerde oynamış oyuncular üzerinde değerlendirmeler yaptık. E, i̇nanıyorum belli noktalara geldiğimiz e, transferler var. E, yani bir Kampın süresiyle beraber her şey çok net bir şekilde ortaya çıkacaktır. Bizim e, önemli mevkilere, önemli oyuncular getirme gibi bir isteğimiz var. Sa Sağolsun başkanımız da bu konuda bize e, yardımcı oluyor yönetici büyüklerimizden beraber. Yine iyi bir takım, yine hedefli bir takım, net bir şekilde meydan okuyan bir takım inşallah oluşturmak istiyoruz. Hocam yeni e, teknik ekibiniz de hayırlı olsun. Teşekkür e, ederim. Gelirlerken kriterleriniz neler oldu teknik ekibi? Ee, tabii ki geçmişte benle beraber çalışmış olan iki sene bu kulübü yine 65 puan bandında sonraki sene 62 puan bandında tutan e, hoca ekibimizden vedalaştık. Onlarla beraber çok keyifli zaman geçirdim. Benim ilk profesyonel Fenerbahçe'yi bir 10 hafta saymazsak ilk defa uzun metrajlı sezon başı kampa geçirdiğim bir takım olarak Başakşehir'de benle beraber çalıştılar. Onlarla çalışmak çok büyük keyifti. Onlardan çok şey öğrendim. Ee, ama profesyonel bu ayrılıklar var. Ee, bu demekti ki ilerleyen dönemlerde tekrar birleşmeyeceğiz. Tekrar aynı hedefte buluşmayacağız. Ama yeni ekibimizle alakalı birazcık daha dar, daha kendince tecrübeleri olan e, ve oynatmak istediğim oyuna uygun Yapmış olduğum görüşmelere binayen, oluşturduğum bir ekip var. Onlar da bana kendilerine aslında çok önemli teklifler gelmesine rağmen diğer pozisyonlara bile diğer pozisyonlarda bile değerlendirebilecekleri teklifler gelmesine rağmen benle çalışmayı tercih ettiler. Onlara da bir kez daha teşekkür ediyorum. İnşallah kulübümüze hep beraberce hizmet eder. Başarılarla dolu bir sene yaşarız. Öncelikle hem Fenerbahçe için hem Arda için hayırlısı olsun. Çok genç, çok özel bir yetenek. Çok küçük yaşlardan beri biz ondaki o cevheri fark etmiştik. Yani herkesin fark ettiği gibi biz de fark etmiştik. Aslında çok özel bir durum değil ondaki yeteneği fark etmek. Ama e, tabii ki vermiş olduğu karar hem kendisine hem kulübü adına Fenerbahçe'den hayırlı olsun. Ben çok başarılı bir kariyeri olmasını temenni ediyorum. Allah onu sakatlıktan, kazadan, beladan korusun. Söyleyebileceklerim bunlar. Sonuçta Türk futbolunda e, daha önemli ...oyuncuların yetişmesi en büyük arzumuz, isteğimiz. Ne yazık ki Arda gibi sayıları çok az oyuncular çıkabiliyor. Keşke her sene Arda gibi oyuncular çıksa. Ne yazık ki ülkemizde 15-20 senede bu tarz oyuncu yetişiyor. Kıymetini bilmemiz gerekiyor. Onun da çok çalışması lazım. Onun da her sürece kendini hazırlaması gerekiyor. Bu sevginin, ona olan bu teveccühün karşılığında... ...çok inşallah güzel bir kariyer olsun... Bizim yaşadığımız sıkıntıları inşallah yaşamasın. Hep ülkesinde, ülkesini hatırlayan ve Avrupa'da bizi en iyi şekilde temsil eden bir futbolcu olarak inşallah hep karşımızda olur Arda. Ya tabii geçen sene biz başladığımızda 25. maça kadar çok önemli bir performans yaptı takım. Daha sonrasında bazı insanların gözden kaçırmış olduğu bir gerçek var kulübümüzde. Çok oyuncu bizim aramızdan ayrıldı benim istememe bağlı, oyuncunun istemesine bağlı, transfer teklifinin gelmesine bağlı bazı ayrılıklar yaşadık. Bence o bizi etkiledi olumsuz anlamda. Kadromuz da bir şekilde daralmış da oldu. Yerine gelen arkadaşlarımızdan da özellikle mevkisinde direkt oynatmayı düşündüğümüz oyuncularımız da sakatlıklarla boğuştular. Aslında 5-6 aylık periyotta sakatlığına bağlı olarak bize çok fazla katkı veremediler. Yani bu sene tek maç oynama ve tek konsantre olma bir teknik adam için daha fazla rakibi çalışıp oyuncularına anlatmak adına değerli ve önemli. Ama hem oyunculumda hem de Allah nasip etti teknik adamlığımda hep 3 günde bir 4 günde bir maç oynamaya da alıştık. Herkes senaryo içinde hazırlıklarımız var. Teknik adam olarak bu yola çıktıysak bunun için çalışacağız. Ama tabii ki rakibi analiz etme, oyunculara aktarımda haftada bir maçın olması büyük takımların bu sene baktığınızda Galatasaray keza öyle bir takımdı. Hafta tek maç oynayan bir takımdı. Şampiyonluğu yakaladı. Allah büyük belki biz de sonuna kadar kovularız her şey olur hayatta var. Başakşehir bunu bir kere başardı. Ben Fenerbahçe'den ayrılırken sadece bu dile getirmiştim. Sorular geldiğinde cevaplıyorum. Şu an Başakşehir'in hocasıyım ve burada çok mutluyum. Gelişimim adına çok değerli bir yer. Burada bana sabrediyorlar. Hatalarımızdan dersler çıkarabileceğimiz önümüzde e, süreçler yaşıyoruz. Teknik adamlık böyle bir meslek e, olabileceğim en iyi yerde olduğumu düşünüyorum şu an için. Fenerbahçe'nin başında bence çok iyi bir teknik direktör var. E, Fenerbahçe benim gönlümün de en güzel yerinde. Hep iyi, hep başarılı olmasını isterim. Tamam. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Herkese hayırlısı.